Evet arkadaşlar, sımsıcacık bir Ankara'dan herkese sımsıcacık bir selamun aleyküm.
Baba.
Merhaba, kolay gelsin herkese. Arazi Serdar yine yeniden başımın etini yiyerekten bir araç aldı. Proje arabası, hayallerim dedi. M3 hayaliydi. Hayalinden ne ara vazgeçti?
Hevese döndü.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Heves.
Sevgili Onur Yıldız ve Serdar da burada zaten. Sevgili Onur Yıldız, kankanla bilirsin.
Bu işlere bulaştıralım.
M3 hayalini hatırlıyor musun? Dün gibi burada.
Abi dün gibi hatırlıyorum. Benim bir M3'üm olsun, başka bir şey istemem dedi.
Evet.
Ne oldu?
Ne oldu?
Oldu.
İki
Sonra ne oldu? Benim bir 92 M3'üm olsun, başka bir şey istemem dedi. Ne oldu?
ne oldu?
Allah onu da nasip etti.
Oldu.
Sonra ne yaptı?
İki kapılı spor arabam olsun hiçbir şey bilmeyeceğim dedi. Dört kapıya geçti.
Tamam kardeşim.
Hayır, iki çocuğu olan sanki bu.
Diye bak. <laughs> Olacak.
<laughs>
İşte olmuşsunuz abi. Şimdi F90 M5 oldu.
Arabayı nereden almıştık?
Onur Yıldız.
Hayır. Adıma sıçtım.
Şimdi arabanın jantları replik.
Ya abi başladık gene ya.
Bir dakika abi be. Karbonlar replika.
Babacım bak nasıl replika ya babacım, bunlar Çin malı. Şeyde Çinya'da yapılıyor.
Yapma ya.
Serdar biz bunları satın aldık değil mi?
Abi bak.
Bassam kırılır yani.
Hayır hayır vallahi orijinal abi, yapma.
Ha?
Orijinal oğlum. Deli misiniz lan siz?
Oğlum nerede ya?
Ben para verdim.
Ayna kafa.
Her şey oldu mu?
Abi aynayı komple kıracaksın.
Ha?
Mustafa abi aynayı komple kıracaksın abi, dur.
Çekebilir.
Onu sök.
Story çeksene Allah aşkına. Şu story çek de ben şurayı bir kırayım. Çok.
Abi sen vallahi sen.
Bak abi.
Ya beni buraya arabamın parçalaşını.
Serdar biz bunları satın aldık değil mi?
Abi ya ben gidiyorum ben ya.
Bak biz bir video çekiyoruz. Serdar arabayı sattın mı? Sattın. Bak sattın mı kardeşim?
Evet.
Ara Serdar araba sattın mı? Sattım. Plakayı gördük aldık mı? Mal bizim mi?
Mal sizin.
Karbon senin mi abi? Bu orijinal mi?
Abi kırma dur ha. Bu mu?
Evet.
Bu orijinal gibi durmuyor ya. Abi onu komple kırılıyor dur. Öyle değil.
Ha?
Bunu kırarsan. Ya oğlum deli misiniz lan siz?
Bak aynı.
Yalan söylüyor. Salih de oradan çıkartıyor.
Hayır. Aa.
Bak. Spoiler gel.
Siz deli misiniz abi? Bagajı... Abi dur dur.
Bak.
Eline yazık Mustafa abi, ne yapıyorsun?
Eline bir şey olmaz. Başka bir şey ver. Difüzör. Onur Yıldız bize araba satmış arkadaşlar.
Bak.
Bak hiçbir yere kırılmıyor lan, sağlam ya.
Abi görüyor.
Vallahi var ya.
Malı görüyorsun.
Vallahi sağlam bir şey versin.
Malı görüyorsun. Mal babacım.
Bak şuna bak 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 şimdi.
Zımba zımba.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Görüyor musun?
Görüyor musun?
Sağlam sağlam abi. Biz özel ürettiriyoruz. Plastik.
Ben sevmem bu tarz işleri.
Bu arada harbi orijinalmiş ha.
Fake ulan fake. Nerede orijinal? <laughs> Allah git ya. Bu orijinal karbon değil bir. Tamam plastik olabilir.
Orijinal plastik.
Orijinal plastik China.
Serdar.
Yok.
He. Serdar Plastik.
<laughs> Serdar Plastik.
<laughs> <coughs> Rengi değişecek aracın.
Neyin? Nasıl?
Baştan aşağı karbonlarını yeniliyorum. Jantlarını yeniliyorum. Fren rengini yeniliyorum.
Parasını ben vereyim sanki. Bana ne ki?
He. Ondan sonra şu aynaya bir tane vursam uçsa mı? Ayna kapağını değiştireceğiz mi Serdar?
Abi yok ne olursun. Vallahi yok arabanın. Bana ne ki? Aynası yok.
Al da birine takarsın. Al da al, hediyemiz olsun.
Hayır hayır. Yok abi. Oğlum çıldırmayın lan siz nereye geldiniz?
Panjuru çekelim.
Ha, abi onu kırarsan olmaz bak. Olmaz abi.
Bip.
Abi orijinal.
Abi sakin yap oradan çocuğu.
Vallahi orijinal o.
Ha?
Orijinal karbon Mustafa abi. Vallahi orijinal.
<laughs>
Oğlum deli misiniz lan siz? Abi vallahi orijinal. Git başka bir şey gör.
Panjur gelir abi ben.
Bunu ne yaptınız? Buradaki ayna kapağını ne oldu?
Üstünde oğlum. Kaplamasını söktük.
Aa kaplama mı yapmış?
<laughs> Evet arkadaşlar, sağlam bir proje yapacağız. Arazi Serdar'ın aracını baştan aşağı yapıp sonra da Hyundai ile yarıştıracağız. Hyundai mi
Hadi bakalım.
Hyundai geçer.
geçer, M5 mi geçer?
Abi Hyundai direkt geçer.
Bak. Ha? Ne dersin
Tek atar.
Yo biz geçeriz.
Serdar? Bak.
Limitör yok mu bu arabada?
Var 265.
Oğlum
<laughs> El sallayacağız.
ben 200'e kadar giderim.
Mustafa Baranlı el sallayacağız.
Sevgiler, saygılar.
Biz ne yapacağız?
Evet, yaparız onları. Şu böyle bu arabayı baştan aşağı. Önce Musa'cığım neler var? Bak kapı içlerinin çizikleri var. Jantlar değişecek, fren renkleri değişecek, rengi değişecek, karbonları değişecek, iç temizlik, deri koyulması, boyaması, inci, boncuğu, difüzörü, egzozucu. Egzozucu alır mıyız Serdar?
Abi Aykut abiye sorarız, egzoz varsa komple egzoz alırız.
Ya bu para nereden geliyor?
Patron da
Acır.
Bu kat abi.
Oğlum biz Allah aşkına ya veririz, orijinal takar işimize bakarız ya. Biz o işlerden geçeli yıllar.
Bu para da sana yakışıyor kuzenim be. Yakışır kardeşim yap.
kardeşim senin sayende.
Bu işlerden biz çok oldu geçeli.
Yakışır kardeşim hadi.
Onurcuğum.
Ya bu Mustafa abi de harcamayı biliyor ya.
Benim hayalim var, aldırmıyor Serdar. Ben Toyota almak istiyorum diyorum. Yaris. Bundan da bit.
Abi sen bu ikonik arabaları nereden buluyorsun ya?
Evet, seviyorum. Bak orada Dodge.
Yemin ediyorum şu arabayı aldım var ya. Yani senin sayende bütün Türkiye tanıdı arabayı ya.
Vallahi 50 milyon izlendi videosu. Dodge Ram'imiz var. Satar mısın?
Ben anlamam ki abi.
O zaman biz anlayandan satalım. Her neyse Musa, arabanın bütün detaylarını çektin.
Önce bir ayarı sormam lazım.
Onur da tesadüf geldi arkadaşlar.
Aynen abi.
Ayarladığımız hiçbir şey değil. Kendine bir tane M5 de geldi. Bak panjuru kıracağım diye kork. Vallahi kırarım ha.
Vallahi olmaz. Vallahi olmaz. Çıldırmayın abi. Deli misin oğlum sen? Durdursana şu adamı.
<laughs> Bir şey desene.
Plakaya gel.
Plaka da çok yakışmış ya.
E5.
Yemin ediyorum var ya.
He.
Plakaya da bir araba parası vermiş. Bir araba parası.
Araba var, araba var şimdi.
Tabii.
<laughs> Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz abi.
Bu arabayı sana her gün bir yerlere yollayacağız. Anlaştık.
Tamam abi.
Önce nereye gidiyor Serdar? Ünsal abigile mi?
Evet. Yok önce iç, sonra Ünsal, sonra alt yap.
Abicim.
Ünsal Bey 10 gün sonra geliyor.
Arabanın içi olmaz önce.
Önce bir kaplamasını halledelim.
Ünsal sen her işini bitir, benim tozlu bizlikle işim yok dedim.
Ya oğlum kanma şu işlere ya. Numan'a gönder, kapı işlerini bir halletsin. Göçüklerini Elvan'a bir yaptır. Sanayide herkes yeni eteğini çeksin ya. Ben kuaförünü yaparım ya. İş bitecek, herkes oturmuş bir araba alacağız. Olmaz abi, ters oldu. Hadi. Göçükçü. Önce göçükçü.
Abi bunlar psikopat. Şuradan arabadan indim. Bir baktım arabayı parçalıyorlar. Arabanın satışını Allah'tan verdim.
Biri panjuru tutmuş.
Neyse ki Serdar'ıma kurban olsun. Parçalasınlar ama bu kadar da olmaz. Baksana abi, böyle bir şey var mı ya?
Kıramadı, tekme attı en son.
Abi adam arabayı tekmeliyor. Hulk gibi bir şey bu. Adama ne olmuş oğlum? Serdar durdursana bu adamı ya.
Bu spora gidiyor bu ara.
Arabadan çıkartıyor sinirini.
Sorma.
Abi tekmeledi lan.
Allah'tan lipi kurtardık.
Oğlum lipi ne yapmış?
Yalnız hareketi gördünüz mü? Önce yukarı çıkardı, sonra indirdi.
Ya ben korktum kaputu maputu tekmeleyecek diye. Yani Mustafa abi kendini kaybetti ya. Şu adamı durdurun. <laughs> Bu adam Mustafa abi yakışanı yapacak.
Patron çıldırdı. <laughs>
Beklemede kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Buyur Serdar'cığım.
Onur'a beni kırmayıp arabayı verdiği için teşekkür ediyorum. Yine kurtardı.
Ya yine dolandırıldı.
<laughs> Ama verirken bu kadar mutlu değildi.
Nasıl mutlu? Bir öncekinin geldiğinde Ömer Faruk Bingöl'le beraber dolandırdılar seni Mercedes'ten.
Abi ben yemin ediyorum yine ütüldüm bu ticarette.
Kadir Alkan Enver'i dolandırdılar burada Fiat 500.
Evet. Abi bunlarda bir teşkilat olabilir mi?
Şeytan tüylü bunlar.
Bunlarda bir şey var, bir sıkıntı var yani bu işte.
Ama kimse kıyamıyor bize, veriyor.
Veriyoruz ama siz de artık bu işi ticaretine döktünüz kardeşim.
Şu sıfata bakar mısın ya? Şu sıfata bir bak. Kandırıyor.
İçiye dökülüyor abi.
Evet, kanlı.
Musa senden tek ricam baştan aşağı ara sıra git git çek.
Kaçırma abi.
Değişiminin rengini hepsine karar verirsin.
Ne olacak yani bu araba? Ne kadar değişebilir ki bir araba abi?
Zaten müdürüm gönderir beni.
Bir Onur Yıldız dokunuyor. Bir de Mustafa Baran dokusun bakalım.
Günaydın müdürüm.
Günaydın canım.
Malzemeler gelmiş, hızlı ilerliyoruz bakıyorum.
Vallahi kargo hızlı geldi bu sefer. Aç.
Vallahi neler var şimdi burada?
Oo.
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 Marşpiyal mi?
Yılmaz'ı.
Yanar.
Yana.
Bunlar hakiki orijinal karbon değil mi?
Bunlar da senin elinden öper biliyorsun kardeşim.
Bunları kıramaz değil mi Mustafa abi?
Yok Mustafa bunu da kırar. Mustafa kıramayacağı hiçbir şey yok.
Allah Allah.
Kemiğimizi bile kırar.
Ne diyorsun ya? Orijinal karbon mu bunlar?
Evet. Batucuğum bunlar ne yapacağını biliyorsun.
Sarıyorsun, sarmalıyorsun pamuklara.
O biliyor ne yapacağını.
Ne yapacak?
Kime sırtacak?
Bunu hepimiz biliyoruz zaten.
Tezgah korumu.
Orada neler var?
Bu da. Bu da.
Difüzör.
Böyle yapmıyorlar mı?
Şimdi kıracak mı?
Şöyle yapmıyor muydu? Böyle miydi? Şöyle şöyle bak. Böyle yapmıyorlar mı?
Galiba.
Onur Yıldız kaçtı?
ASMR çekiyor.
Kırmak istiyorum ya. Çok enteresan. Şu yurt dışılar yapıyor ya.
Evet.
Dağa tarlaya gidiyorlar falan. Adamlar da araba para değil zaten.
Sen de müdürümüzün arabasını mı seçtin?
<laughs> Salih bunun neresini şey ettireceğiz?
Seçe seçe.
Böbrek de, böbrek diyorum. Panjurlar değişecek.
Panjuru kırabiliriz.
Panjuru komple kırıyoruz.
Oo.
Bu değişiyor mu?
Değişiyor.
Kırılmaz lan, bu sağlam. Baksana civatalara bak.
Sağlam.
Bir elin neyi var? Bu içimdeki size karşı olan hırsımdan vazgeçmiyorum.
Fatih'i düşün abi. Kırarken.
Fatih'imi düşüneyim.
Aynen.
Şunu değiştiriyoruz mu müdür?
Yok abi o değil.
<laughs> Fatih seni düşünürsem arabayı komple parçalamam lazım. Trip Fatih.
Müdürüm şimdi oralar biraz yamulur ama ben sana endişeliyim.
Müdürüm.
Fazla üzülmemiş.
Üzülmemiş değil mi? Tertemiz. Şimdi biz manyak olmasak, bunlar değiştirmesek bunlar yine kullanılırdı değil mi?
Tabii canım. Kullanılır da.
Ne kadar süre kullanılırdı?
İşte onu bir şey diyemem. Arabayı ne kadar. Şu izler var ya. Kesin bir iki tanesinde çıkar. Onları fotoğraf videoda çektiğim zaman daha net belli olur. Yani şunun şurası silinmiş gibi düşün.
Evet.
Zaten ondan sonra boşluk fazla olduğu için sarı batıyor.
Karışlar var gibi. Musa, komple motor yerine ağır bakım yapıyorsun ve 1,5 milyondan kurtuluyorsun.
Evet. Ağır bakım ne kadar abi?
Hesaplamadık daha.
<laughs>
Parçayı çektik ama daha hiçbir şey yapmadım.
1,5 milyon değil ama. <laughs>
Bu araba daha çok değişecek bize, biliyorsun değil mi?
Evet.
Ne?
Bizde daha çok çalışacak.
İşte biz o gün. Evet, bir mola. Ne molası? Tabii ki çiğ köfte molası. Müziği bir keselim mi? Zargana. Bak. Bir daha yap bakayım.
Kanka onun üstünde eksi var.
Bak, yap yap yap. Bir daha yap, dur bir dakika dur. Heh, yaptın, öyle yaptın.
Öyle basınca öyle oluyor kardeş.
Bak.
Gizli özellik var.
<laughs> Mehmet abi bakıştı. <laughs> Mehmet abi göz göze geldi. <laughs> Şimdi kaç paraya <laughs> koymayın bunları videoya. <laughs>
Oo.
Abi hayır.
Abi bizim içeriklerimiz böyle.
Abi bunu
Tabii.
Bak var ya 500 bin izlenir.
Ha? Hayır canım, YouTube'u normal sen araba kaplarken atacağız abi.
Tabii canım.
Abicim bir dakika sevgili takipçilerim. Biz burada hani sanayi bazen ortam oluyor falan ya. Serdar şimdi izlemediğiniz sayaraktan yapıyor. Orada bir şey yaparken Serdar bir anda şortunu indirdi. Hatta Mehmet Usta indirdi bacak.
Hayır, beli sağlam mı diye baktım ben yani.
Ha?
Kemer takmış
Tabii canım.
Ben arkaya baktım.
<laughs>
<laughs> Gıcır diyor mu diye.
Gıcır diyor mu? Oğlum bir şey yok. Zaten baktığın gibi şimdi bu kadar.
Ye lan ye şunu ye hadi boğazında kaldı.
Hadi. Evet, sen okuyordun.
Evet abi.
Kaçıncı oldun üniversitede? Ha, bir tane de bak gel. Al.
Bak.
Abi bana hiç sorma, ben 1 milyon yaptım yani.
Allah Allah. 3 milyon yapan var oğlum. İyi yine sen.
Anlat. Ne olmak istiyorsun?
Dürüne karşı yeme lan.
Abi ben tıp okumak istiyorum.
Tıp. Vazgeç.
Neden abi?
Kan tutuyor en son sen.
Ya kan tutuyordu en son.
Hangi bölüm peki?
Evet.
Abi üroloji.
Üroloji.
Yok abi. Ben kendimi buna emanet ederim.
Abi okumam lazım.
Abi yok ya. Bak.
Merak var abi.
Ne, üroloji mi?
Zaten
Ben olmazsam kaldıramazsınız diyor. Sen
Abi ben okuyacağım, okudum zaten.
ne okudun oğlum?
Havacılık abi.
Neredesin? Yerdesin.
Ya abi okuyan da o aynı yerde, okumayan da aynı yerde.
kendi burada da kafa uçuyor abi.
Bu mesleği yapmaya karar mı verdin? Musa abinin takı seni uçurur.
Bilmiyorum abi.
<laughs>
Musa abi seni uçursun istiyorsan. Yapay zeka he, yapay zeka. Cuma gidiyoruz bak. Tabii abi.
Nereye gidiyorsun?
Geçen hafta yok diyordun, ne oldu? Fikirler değişti mi?
Evet abi.
Var. Patrona gidiyoruz yani.
Alacağım abi.
He?
Hangi patronun?
Alacağım abi, alacağım.
Neyi alacaksın?
Abdest.
Abdest alacaksın.
Boya abdesti.
Yavaş yavaş oğlum, aramıza hoş geldin. Yavaş yavaş.
Hoş bulduk abi.
Bak Mehmet abinin gözleri bozuldu senin yüzünden.
Adam miyop oldu.
Garanti.
Benden ricam tıp okuma. Biz sana emanet olmayalım. Ben yaşlanıyorum zaten. Sen kaç yaşındasın?
18 abi.
Ben 45 yaşındayım. 20 sene sonra seninle aynı hastanede nasıl karşılaşabilirim abi? He? <laughs> Joker'im ya.
Atatürk ne demiş biliyor musun babacığım?
Beni Türk hekimleri
Ben Türk hekimi. Öyle hekimin
Deli etti beni sabahtan beri ya.
Çık dışarı.
Ama bu gençte umudum var. Bak.
Umut fakirin ekmeği. Biraz psikolojisi bozuk bıçaklar adamı.
Arka cebinde taşıyorsun değil mi?
Gazoz çocuğa var cebinde.
Hiç duymuyor.
Cebimde telefon var, cüzdan var, anahtar var. Başka Anahtarlı işte, anahtarlı.
Anahtarını çıkarsana.
Evet, şimdi geliyor.
Şöyle abi.
Fenerbahçelisin. Aferin.
He, ondan.
Ama asıl olay şunda abi. Bunda 5 leşim var.
Ne diyorsun ya?
Silahsızım dediğime inanma abi. Aslında bunda 5 leşim var.
Ne yapıyorsun bununla?
Abi geçiyorum boynunu şöyle adam. Sıkıyorum, açıyorum şöyle kafasını.
Patlatıyorsun ha?
Oğlum sen ne yapıyorsun? Neyin kafasını yaşıyorsun amca? Sen ne içiyorsun ya? Sen akşam ne izliyorsun? Serdar'ın arabayı yaparken şu yaşadığım son dakikalık travmatik görüntülere bak ya. Ne yapayım, böyle mi yapayım?
Yok abi, ilk önce boynunu şuradan geçiriyorum.
Kimin boynuna geçiyorsun oğlum?
Abi geçiyor işte.
Yılana. Abi.
Ne olacak? Deneme deneme. Saat akşam 9.30. Bahşiş alanlar burada. Burada mı? Belirli bir kısmı gitti, belirli bir kısmı kaldı. Fatih, Salih burada mı? Ağlamak isterim ben. Neredesin? Tombul hep burada. Müdürüm, müdürüm. Söyle lan padişahım çok yaşa.
Müdürüm çok yaşa.
Padişahım çok yaşa.
Müdürüm çok yaşa.
Aferin, aferin.
Abi ikinci tuzağa gelmedim, fark ettin mi?
Şimdi içini temizliyoruz. Karbon bütün parçalar takıldı. Lip mi takılmadı Serdar? İnce lipimi taktım bakayım. Ayna karbon tamam. Böbreklerimiz karbon. İnce lipimiz tamam. Jelatinler sökülüyor görmüş olduğunuz üzere. 3M 2080 serisinden sevgili 3M böyle zamanında. Bunu bir story de atalım bugün Musa şimdi. Zaten araba gözükmüş. Onun haricinde söz sizde Musa Bey, evet, Serdar Bey'le. Serdar Bey nasıl bir proje var?
Nasıl abi?
Otoban mı?
Otoban çekeceğiz ya. Şehir içinde olmaz bu araba.
Hyundai ile bir kalkışımız var ama 0-200. 0-200'ümüz var değil mi Serdar?
300'e kadar basacağız.
Ben 300'e kadar basamam. Ben iki çocuk var, dükkanlar kira. Yapamam yani Serdar. Senin daha beben yok.
Lounge'u bir koydum mu var ya.
Emeğe geçen, eli değen bütün ustalarımız,
Hepsinin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Mehmet ustamıza, Batuhan'a, Enes'e, diğer Enes'e, Tunahan'a, Fatih'e, Kaan'a, Serdar müdürüme, karbonları yollayan Birkan mı yolladı? Birkan, Proje Gamma, ondan sonra başka? Oğuz abi, Timoto muydu?
Yok, İlker. İlker BMW.
İlker. İlker BMW.
Çekti Musa orada.
İlker BMW'ye teşekkür ediyoruz. Ünsal abi Göçükçü Elvan. Başka? Oğuz abiye teşekkürler.
En büyük emeklerden biri orada.
En büyük o emeğe geçen arkadaşımız, kardeşimiz. Neydi bu arkadaşın ismi? Joker.
Şey, hep 100 bin.
Gel buraya. Evet, emeğe geçen asıl arkadaşımız Joker.
Teşekkür ederim.
Joker elemanımız.
Öncelikle bu yolculukta Mustafa abime çok teşekkür ederim.
Yolculuğa mı çıktık biz seninle?
Abi M5 yolculuğuna çıktık ya.
M5. Yalan da iyi söylüyorsun ama ha.
Abi ana sporumuz biliyorsun.
Ana sporumuz. Ağzı iyi laf yapıyor.
Saygılarımla. Teşekkür ederim.
Tamam, cıvıtma, kaybol.
Teşekkür.
Çabuk. Her neyse, ben namı diğer Mustafa Baranlı. <laughs> Teşekkür ederim kendime. Konuşmaları yaptım. Kazasız, belasız, nazarsız kullansın. Jelatinlerini sökeceğiz şimdi. Ben de şuradan bir sökeyim ya. Müdürüm nereden yakalayayım? Şuradan mı yakalayayım mı? Şuradaki şeyler gitsin ya, neyse. Çizikler gitsin, şuradan yakalarım ben şimdi. Yarın Fatih buna cila yapar, cilalı şampuanla yıkar, üstüne hızlı cila çeker, seramik denerler. Allah yandık. Ben şuradan bir spora gideyim desem arabayı aşağı alırlar, yıkarlar. Neyse, şimdi neredeyiz? Otobanda sizlerleyiz.